Merhaba, burası Türkiye. Annenin karnından zırlayan bir bebek olarak doğdun ve 20 yılın saçma eğitim sisteminde çöp oldun.
Amına koyayım okulunu.
Şimdi iş bulman gerekiyor. Ama önce benim gibi bir çılgının rehberliğine ihtiyacım var. O zaman başlayalım. Bu arkadaşın ismi Cenk. O bir Türk genci ve yeni mezun olduğu için iş arıyor. Cenk radyo, televizyon ve sinema bölümünden mezun ve sette çalışmak için bir iş buldu bile. 4 yıl radyo, televizyon ve sinema okuduktan sonra alanında olan iş yerlerinde sadece bir çaycı olarak çalışabiliyor. Öyle değil mi Cenk? Amına. Neyse devam edelim. Bu Cenk'in ilk iş günü. Operasyona gider gibi bu havada işe gidiyor. Bu adam gerçekten kafayı sıyırmış. Ama herkes bu sabahın saatine işe gidiyor. Ve evet, burası Türkiye. Alanınızda olan işinizde alanınızda olmayan işleri dahi kakalayabiliyorlar. Ve Cenk çaycılık olarak gittiği yerde hem çaycılık hem de temizlik yapıyor. Helal olsun. Bak harbi sikeceğim ha. Bir de neden hep ses aynı ya? Yine param mı yetmedi neyi? Bana bir seslendirmen bulsaydın ya. Bana bakmayın. Kimse seslendirmeye gelmiyor. Ve benden para istiyorlar. Ben de kendi başıma seslendiriyorum. Neyse devam edelim. Cenk'in ilk iş günü bitti. Ve Cenk karanlıkta gittiği işe karanlıkta geri dönüyor. Cenk 5500 TL maaş alıyor. Ve Cenk kirada kalıyor. Cenk'in kirası 1500 TL. Ama 1+0 bir evde kalıyor. Ve Cenk kirasını ödedi. Cebinde 4000 TL kaldı. Ve aynı zamanda da Cenk'in KYK borcu olduğu için aylık olarak 1500 TL daha ödemesi gerekiyor. Ve Cenk'in cebinde 2500 TL para kaldı. Cenk, karnını nasıl doyuruyorsun? Makarna, kola, sigara. Evet, Cenk'in aylık yemek için harcamasını da kattığımızda bir kişi için 1000 TL harcadığını düşünelim. Çünkü marketlerde 30 TL'nin aşağısında temel gıda ürünleri bulunmuyor. Ve o da temel gıda olmasa da sadece makarna ve kolayla beslenebiliyor. Çünkü temel gıda ürünü olarak tavuk dahi 74 TL. Cenk bunu alamadığı için sadece makarna yiyor. Ve Cenk'in harcamalarını da çıkardığımızda cepte 2500 TL'den 1500 TL para kalıyor. Ha unuttum, Cenk sigara da içtiği için ve bu sigaranın günlük olarak 35 TL'den fiyatı olduğu için aylık ederi 1050 TL olduğu için Cenk'in cebinde 450 TL para kalıyor. Evet Cenk, bu parayla neler yapacaksın bakalım. Vallahi şimdi Starbucks'a gideceğim. Manit yap. Oo Cenk hızlısın ama o kadar da hızlı olma bence. Abi sus bak beni izle şimdi. Evet, Cenk bir sevgili yaptı ve onun da hesabını ödedi. Starbucks'ta içtikleri kahve 48 TL. 2 kahve 96 TL para eder. Cenk'in cebinde kalan para 354 TL. Herhalde Cenk bu arkadaşla evlenmeyi düşünüyor. Peki Cenk, evlenmenin bedelini biliyor musun? Bana ben evleneceğim. O zaman sana evlenmenin bedelini sayayım mı? Önce ev alman gerekecek. Ama sen bunu alamayacağın için sevgilinle bir evde kalmalısın. Ama senin bu dağınık evin olmaz. Niye ya, mis gibi ev. Lan bu mu ev? Odası bile yok. Neyse, 2+1 bir ev kiraladığını ve bu evin kirasının 3500 TL olduğunu düşünelim. Sevdiğin kadın da senin kadar maaş alsın. Toplam geliriniz 11.000 TL. Kirayı da çıkarınca 7500 TL para kalıyor. Harcamalarınızı kısmanız gerekecek. Yani sevgiline makarna yedirmek zorundasın. 2000 TL'de harcamaları sayalım. 5500 TL paranız kaldı. İkinizin de borcu var. Sonuçta evlendiniz değil mi? Bunun taksitlerini aylık olarak 3000 TL olduğunu düşünelim. Çünkü evinizi 100.000 TL diziniz. 2500 TL paranız kalıyor. Hadi bir de gezin, birlikte eğlenin diyelim. Ona da 1500 sayalım. 1000 TL paranız kaldı. Biz neyi saymadık? Neyi? Tabii ki de faturaları. Aa unuttuk ya. Faturaların toplam 500 TL geldiğini varsayıyorum. Yani eline kalan 500 TL.
Şimdi bu parayı da ne yapacaksın? Yatırım Bitcoin alacağım. Ya ne oldu? Hani ekonomi kötüydü. 500 TL param kaldı bak neyi. Oğlum sen aptal mısın? Bu hafifleştirilmiş versiyon. Ağırlaştırılmış versiyonu yaşayan binlerce insan var. Onları burada üzmek istemiyorum. Bari burada üzülmesinler. Stres olmasınlar. Hafif versiyonda bile 500 TL para kalıyor. Ve bu harcamalar kısmında böyle çikolata gibi ürünler yok. Sadece ve sadece temel gıda var. Ve tabii ki de kola. Kola da temel gıdadır. Herhangi bir içecek temel gıdadır. Ama 2,5 litre kola 25 TL. Yani litresinin ederi 10 TL. Vay amına. O yüzden bizim usta sürekli kola nerede Erkan diye bağırıyor.
Kola nerede? Ya kola nerede Erkan dedin sana abi?
Evet Cenk, evlendin ve çocuk yapmak istiyorsun. Çocuk yaparsan karşına binlerce sorun çıkacak. Zaten harcamalarından kalan para 500 TL'ydi. Peki çocuğun olunca bu harcamaların ikiye katlanacağını ve sana kalan paranın eksi 1800 TL olacağını söyleyeyim mi? Yok kalsın. Hem ben niye evliyim ki? Boşanıyor. Aa, şimdi nafaka vereceksin. Çünkü bizim adalet sistemimizde erkek değil kadın üstündür. O yüzden evlendiğin kadın senden ömür boyu nafaka alacak. Lan sikerim böyle hayatı ya. Evet Cenk, öldün. Peki Türkiye'de hayatta kalmak zor mu? Onu da siz söyleyin izleyiciler. <laughs> Benim adım Çılgın Nei. Beni unutma.